Egzersiz 2'deyiz. Birinci sorudan başlıyorum. Ne diyor? Stratford upon Avon is the town nokta nokta Shakespeare was born. Şimdi town bir yer ifadesi midir? Evet. Yer ifadesi olduğunda ne oluyordu? Where oluyordu. Ama bazılarınız diyebilir ki hocam which de oluyordu. Ama onun bir şeyi vardı bizde. Sağlaması vardı. Ki o dediğinizde mantıklıysa which, ki orada dediğinizde mantıklıysa where'di. Bakalım. Bence burada cevap B. Where. Çünkü burada ki orada olacak. Bakın. Stratford upon Avon is the town. Evet. Bir kasabadır. O şekilde çevirebiliriz. Evet. Ki o Shakespeare doğdu mu? Ki orada Shakespeare doğdu mu? Hangisi? Ki orada. O zaman cevap where arkadaşlar. Gelelim 2'ye. Luke's mother nokta nokta lives in Scotland, has seven grandchildren. Evet. Mother, Luke's mother bir insandır. O yüzden cevap ne olacak burada? Who. Cevap B. Ha, who'nun yerine that gelemez miydi? Gelirdi ama virgül oldu mu that olmuyordu. Non-defining relative clause'lardan that olmuyordu. Normalde that, who, whom, which, when ve why'in yerine kullanılabilirdi. Ama virgülden sonra ve edatlardan sonra in, on, at, from gibi that gelmiyordu. O yüzden burada that olmaz arkadaşlar. Çevirelim 2'yi. Luke'un annesi ki o İskoçya'da yaşıyor. Evet, onun 7 tane torunu var şeklinde çevrilebilir. Gelelim 3'e. The candidate, candidate aday demektir. Bu bir insan. Dolayısıyla whose'a bakıyorum. Whose aitlik belirtiyordu. Whose'dan sonra zamir gelmez. We, he, she, they gibi zamir asla gelmez. Bir aitlik de yoksa zaten arkadaşlar burada cevap A şıkkı olacak. Ama bu sorunun bir hikayesi var. O da şudur. Aslında burada the candidate insan olduğu için burada cevap whom'dur. Whom we interviewed. We interviewed çünkü kendisinden sonra nesne ister. Nesne kayıp olduğu için cevap whom. Bakıyorum seçeneklerde whom yok. O zaman diyeceksiniz ki o zaman that'tir. Bakıyoruz that de yok. Boşluktan sonra o zaman özne geldiyse that düşmüştür diyeceksiniz. Burada gizli bir that vardır diyeceksiniz. Burada da aynı şekilde aynı yorumu yapabiliriz. O yüzden cevap A dedik. Nasıl çevireceğiz bunu?
Mülakat yaptığımız adaylar had been very well prepared for the examination. Sınav için çok iyi hazırlanmışlardı şeklinde çevirebiliriz. Gelelim 4'e. The man nokta nokta mobile was ringing did not know what to do. Şimdi the man bir insandır. Şimdi who da gelir, whose da gelir normalde. Peki burada aitlik var mı? Var. O zaman cevap A şıkkı. Neden? Çünkü his mobile was ringing. Onun telefonu çalıyordu. O yüzden aitlik olduğunu anlıyoruz. Cevap whose olacak. Nasıl çevireceğiz? Mobili, yani telefonu çalan adam did not know what to do. Ne yapacağını bilmiyordu şeklinde çevirebiliriz. Gelelim 5'e. The earth is warmed by heat rays. Evet. Nokta nokta are transmitted by the sun. Şimdi cevap burada arkadaşlar, cevap Bolu, that yani. Nereden geliyor? Aslında burada cevap which. Çünkü burada arkadaşlar heat rays dediği ne olabilir? Işın demektir. Isı ışınları. Dolayısıyla burada bir nesne nitelenmiş. O yüzden cevap which. Seçeneklerde which yok. Onun yerine ne gelmiştir? That gelmiştir. Nasıl çevirebiliriz peki bunu? Dünya ısı ışınları tarafından ısıtılır diyor burada. Peki devam cümlesini de şöyle bağlayabiliriz. İsterseniz baştan alalım. Dünya güneş tarafından gönderilen ısı ışınları tarafından ısıtılır şeklinde çevrilebilir. Gelelim 6'ya. I've just come back from London nokta nokta Henry lives. Evet, burada cevap ne olacak? Burada arkadaşlar A olacak. B olma şansı zaten yok. Niye? Çünkü zaten boşluk demek ne demektir? That demektir. That zaten olamıyor burada. Neden? Çünkü virgül var. Virgülden sonra that gelmiyor. O yüzden burada where olacak. Ki orada şeklinde çevrilmesi de zaten o sağlamasını da oradan da yapabiliriz. Nasıl çevireceğiz bunu? Jack, pardon, ben Londra'dan yeni geldim ki orada Henry yaşar. Ki orada diye çevirdiğinizde mantıklıysa ne oluyordu? Where oluyordu. Gelelim 7'ye. I want to move to a big city. Nokta nokta I can find a job. Şimdi burada arkadaşlar city yine bir mekandır. Akla where gelir ya da which gelir. Daha çok where gelir. Şimdi ki orada diye çevirdiğimizde mantıklı mı? Ki orada I can find a job. Orada bir iş bulabilirim ki orada. Ki o bir iş bulabilirim olmaz. Ki o olunca which oluyordu. Ki orada. Peki cevap where. Seçeneklere bakıyorum. Where yok. Where'in yerine that de gelmiyordu. Where'in ve whose'un yerine asla that gelmiyordu. O zaman burada neyi düşüneceğim?
Arkadaşlar, şunu düşüneceğim. Seçeneklerde where olması gerekiyorsa ve where yoksa o zaman aklımıza şu gelmesi lazım. Preposition artı which where'in alternatifi olarak kullanılabilir. In which, on which, at which, işte yerine göre. Burada city olduğu için in which olmuş. Burada cevap B şıkkı in which. Burada gizli bir where var aslında. Where'in yerine in which kullanılmış. Gelelim 8'e. I remember the day I met you for the first time. Şimdi the day zaman ifadesidir. When aranır. Bakıyorum seçeneklerde when yok. O zaman onun yerine that gelmiştir diyorum. Seçeneklerde that yok. Çünkü when'in yerine that gelebiliyordu. Peki düşmüştür diyorum. Düşme de yok. Boşluk da yok seçeneklerde. O zaman when yoksa when'in yerine ne gelmiştir? Preposition artı which gelebilir. Çünkü preposition artı which yerine göre where'in, yerine göre when'in, yerine göre why'in yerine kullanılabilir. Burada da on which aslında when'in yerine kullanılmış arkadaşlar. Nasıl çevireceğiz? Ben diyor seni ilk gördüğüm günü hatırlıyorum şeklinde çevrilebilir. Gelelim 9'a. The reason nokta nokta the grass is wet is that it rained heavily last night. Evet, burada da reason'dan sonra why gelirdi. Seçeneklere bakıyorum. Why yok. Diyorum ki o zaman that gelmiştir. O da yok. Boşluktan sonra özne geldiği için diyorum ki boşluk, o zaman bakıyorum boşluk da yok. O zaman diyeceğim ki why yerine for which kullanılmıştır. Bakın demek ki where, when ve why'in yerine preposition artı which kullanılabilir. O yüzden cevap Bolu şıkkı burada arkadaşlar. Nasıl çevireceğiz? The reason for which the grass is wet. İşte yosunun, çimenin, çimin ıslak olmasının sebebi dün gece çok fazla yağmur yağmasıdır şeklinde çevrilebilir. Burada for which dediğim gibi why'in yerine kullanılmış. Gelelim 10. soruya. İstanbul nokta nokta has a population of over 10 million. Şimdi burada cevap B şıkkı arkadaşlar. Zaten virgülden sonra that gelmiyor. İsterseniz ki o mu ki orada mı diye bakalım. İstanbul ki onun 10 milyon üstünde nüfusu vardır. Ki oradanın 10 milyon üstünde nüfusu vardır olmaz. Ki onun ya da ki o 10 milyon üstünde nüfusa sahiptir. Ki o. Ki orada 10 milyon üstüne nüfusa sahiptir denmez. Ki o 10 milyon üstünde nüfusa sahiptir denir. O yüzden burada where'i hani seçeneklerde de zaten yok ama where yine olmazdı. Which daha mantıklıydı. Peki that olmamasının sebebi nedir? Virgüllerden sonra that olmuyordu. O yüzden that olmaz. Cevap B şıkkı. Tekrar çevirelim. 10 milyonun üstünde nüfusa sahip olan İstanbul Muhtemelen dünyada en hızlı gelişen, en hızlı büyüyen şehirdir şeklinde çevrilebilir. Gelelim 11. soruya. Your 20-year-old fiancé. Fiancé arkadaşlar nişanlı demektir. Bu bir insandır yani. Dolayısıyla which filan varsa seçeneklerde elenir ama bakıyorum zaten yok. I had come especially to see is a very beautiful girl. Şimdi burada cevap A şıkkı, direkt whom diyeceğiz. Çünkü virgülden sonra that gelmiyor. Burada nesne, kişi olan nesne eksik. O yüzden kişi olan nesne eksik oldu mu relative clause'un içinde whom oluyordu. Burada da cevap A şıkkı zaten. Nasıl çevirebileceğiz? Özellikle görmek için geldiğim senin 21 yaşındaki nişanlın çok güzel bir kızdır diye çevrilebilir. Gelelim 12'ye. This is the room in nokta nokta my father was born. Şimdi burada cevap A şıkkı arkadaşlar. Çünkü zaten preposition edatlardan sonra in, on, at, with, by, from filan, during, bunlardan sonra that gelmiyordu. O yüzden cevap A şıkkı. Nasıl çevireceğiz? This is the room in which my father was born. Bu benim babamın doğduğu odadır şeklinde çevrilebilir. Gelelim 13'e. One of the reasons for. Şimdi burada da bir edat var. O yüzden burada da bir preposition var. Burada da that olmaz. Cevap yine A şıkkı. Burada şunu öğrenmeniz isteniyor arkadaşlar. Edatlardan, preposition'lardan sonra İngilizce'de that gelmez. Nasıl çevirebiliriz? One of the reasons for which epidemics spread is poor sanitation. İşte epidemics salgın demek. Salgın hastalıkların yayılmasının sebeplerinden bir tanesi kötü sağlık koşullarıdır diye çevirebiliriz. Gelelim 14'e. I wish we could go back to the time. Evet, bir zaman ifadesi. Nokta nokta we were best friends. Ne olacak cevap? Burada B şıkkı olacak. When olacak. Çünkü zaman ifadesi var. O yüzden when olacak. Nasıl çevireceğiz? Keşke en iyi arkadaş olduğumuz zamana geri gidebilsek şeklinde çevrilebilir. Gelelim 15'e. Everything nokta nokta you say seems silly to me. Şimdi burada cevap A şıkkı. Aslında burada cevap which olması gerekir. Everything which you say. Everything that you say de olabilir which'in yerine. O yüzden burada zaten that olmuş. Hatta burada boşluk da olabilirdi. Kendisinden sonra özne gelen de cümleden çıkarılabilirdi. Yani everything you say denebilirdi. Seems silly to me. Burada niye whose olmamış? Çünkü whose burada aitlik belirtiyor. Burada bir aitlik yok. Bir de size güzel bir tüyo vereyim. Whose'dan sonra asla zamir gelmez. Who's you, who's he, who's she, who's it, who's we asla gelmez. O yüzden cevap A şıkkı. Nasıl çevrilebilir bu cümle? Söylediğin her şey bana Salakça, aptalca görünüyor şeklinde çevrilebilir. Gelelim 16'ya. Do you remember the place nokta nokta we caught the train? Evet, burada cevap bir mekan ifadesi olduğu için, yer ifadesi olduğu için cevap A, where. Ha diyeceksiniz ki which niye değil? Çünkü bu ki orada diye çevrilebilecek bir ifade. Ondan isterseniz bakalım. O yeri hatırlıyor musun? Evet. Ki o treni yakaladık mı dersiniz? Ki orada treni yakaladık mı dersiniz? Ki orada treni yakaladık. Ki orada olduğunda where oluyordu. Ki o diye çevrildiğinde which oluyordu. O yüzden cevap A şıkkı. Bizim treni yakaladığımız yeri hatırlıyor musun diye çevirebiliriz. Gelelim 17'ye. We will stay at a hotel, bir yer ifadesi bu. Nokta nokta my friend has recommended to us. Şimdi burada cevap which aslında arkadaşlar. Which yerine that gelir. That yerine de boşluk gelmiş. O yüzden cevap B şıkkı. Ki o diye çevrilir o zaman. Bakalım biz bir otelde kalacağız. Ki onu arkadaşım bana tavsiye etti. Bize tavsiye etti. Ki orada arkadaşım bize tavsiye etti denmez. Ki onu arkadaşım bize tavsiye etti. Dolayısıyla ki o olunca which oluyordu. İşte burada which yerine that olmuş. That kendisinden sonra my friend gibi bir özne geldiği için cümleden düşürülmüş. O yüzden cevap B şıkkı. Gelelim 18'e. I had to translate three articles during the day. Nokta nokta made me sad. Şimdi burada arkadaşlar daha önce şunu görmüştük. Which cevap B. Onu önce söyleyeyim. Cevap burada B şıkkı. Which kendisinden önce ismi değil de cümleyi niteleyebiliyordu. Ki bu diye çevrilirdi. Non-defining relative clause'larda bunu konuşmuştuk. Şimdi beni üzen, which made me sad, gün müdür? Yoksa bir gün boyunca 3 makaleyi çevirmek zorunda olmam mıdır? İşte bir cümleyi nitelediğinde o zaman cümleyi nitelediğinde cevap which oluyor arkadaşlar. Ve ki bu diye çevrilir. Bakın ben diyor gün boyunca 3 makaleyi ne yapmak zorunda kaldım? Çevirmek zorunda kaldım ki bu beni üzdü. Şimdi burada zaman ifadesi nitelenmiyor. The day ifadesi nitelenmiyor. O yüzden beni düşünmeyiz. Cümle niteleniyor. Cümle nitelendiğinde sadece which olur arkadaşlar. Burada da cümle nitelendiğini anlıyoruz. O yüzden cevap which olmuş.
Gelelim 19'a. The minister gave in his resignation. Nokta nokta was the best thing he could do in the circumstances. Şimdi burada da cevap A şıkkı, which. Neden? Zaten virgülden sonra that gelmiyordu. Ama burada da bir non-defining relative clause var ve bunu da ki bu diye çevirmek zorundayız. Burada da bir cümle nitelenmiş arkadaşlar. Bakın, bir cümle bittikten sonra virgül gelir, sonra which deyip onu niteleriz. Burada da aynı şey var. Şimdi burada arkadaşlar, onun bu koşullar altında yapacağı en iyi şey olan nedir? İstifa mıdır yoksa istifasını vermesi midir? Zorlarsanız belki istifadır dersiniz ama İngilizceye baktığımızda bir cümle kastediliyor, bir olgu kastediliyor burada. O eylem de var işin içinde. Dolayısıyla cümle nitelendiği için which diyoruz. Virgül gelmiş zaten. That zaten olmazdı. Peki bunu nasıl çevirecektik? Çevirecektik. Cümle nitelenip de virgülden sonra which geldiğinde ki bu diye nitelenir. Daha doğrusu çevrilir. Bunu da çevirelim. Bakan diyor. Bakan istifasını verdi ki bu bu koşullar altında yapabileceği en iyi şeydi şeklinde çevrilebilir. 20. soruya bakalım. Our new teacher never comes to class on time. Nokta nokta is very annoying. Şimdi burada da cevap yine A şıkkı, which yani. Şimdi burada nitelenen is very annoying olan ki bu çok sinir bozucudur. Nedir? On time ifadesi midir? On time nedir? Dakik demektir. Zamanında demektir. Yoksa öğretmenimizin sınıfa asla zamanında gelmemesi midir? Cümle niteleniyor. İsim nitelenmiyor. İşte cümle nitelendiğinde sadece which oluyor. Virgülle ayrılır ve ki bu diye çevrilir. Non-defining relative clause'dur. Zaten burada boşluk olmazdı. Çünkü boşluk olabilmesi için boşluk nedir? That orada vardı. Kendisinden sonra özne geldiği için düşmüş demekti. Ama burada zaten that olmuyor. O yüzden boşluk seçeneği asla düşünülemez. Cevap which olacaktı. Nasıl çevireceğiz? Öğretmenimiz sınıfa asla zamanında gelmez ki bu çok sinir bozucudur şeklinde çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle bu testi de bitirmiş olduk.